Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben de Bora gibi Brawl Pass biriktirdim.
Merhaba.
Pass biriktirme hesabımı.
Aynen arkadaşlar, ilk ben bu fikri buldum. Sonra Efe ile birlikte kupa kasmaya başladık. Ben bugün sabah biz Efe ile birlikte kutu açılımı yaptık. 5 karakter çıktı. Bora 01 kanalına attım arkadaşlar. Oraya da gidip video izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi Bora 01 kanalına abone olmayı unutmayın. Şuradan hemen şunu bir benim Jessie'ye vereceğim. Çünkü bugün Jessie'ye kostüm alacağız arkadaşlar.
Aynen videoda. Şimdi şu kutuları açmaya başlayalım. Bir tane şu mavi kutuyu derin açsın en iyisi çünkü en kötüsü zaten.
Hadi mavi kutuyu sen aç.
Derin mavi kutuyu aç bak. Mavi kutu.
Şurada. Aç derin. Derin bas.
Bir şey çıkmadı.
Şimdi biz açmaya devam ki arkadaşlar.
Aynen. Efe.
Şimdi bir ilk sen başla. Kim başlasın?
Ver. Tamam hadi.
İki tane açacaktım.
81 yazdı.
81.
Gelmedi arkadaşlar.
Aynen sen aç Bora.
Mavi kutuyu açtım. Bir şey çıkmadı.
Benim hesap çok şanssız. O 83 ne ya abi?
İki tane açacaktım hani.
80 niye veriyor?
Altın sayılmıyordu.
Hani ben iki tane açacaktım.
Açtın zaten.
Açacaksın derin.
Evet.
Mavi kutu.
Şuradan mavi kutuyu da açalım.
Bir sonraki mega kutuyu da ben açayım. Ya niye ben de açıyorsun Efe birlikte?
Neyse boş ver. Arkadaşlar mega kutu.
Mega kutu.
Bismillah. 6 yazdı.
6.
Arkadaşlar geliyor. 6 yazdı.
Dur derin derin. Ne geliyor arkadaşlar?
Ne geliyor?
Ne geliyor?
Rosa. Bro. Bro.
<laughs> Tamam, büyük kutuyu açtım.
Rosa çıktı arkadaşlar. Devam ki.
107 yazdı.
Çüş. Ya aga be.
13'teki kutu. Efe benimle basma.
Ay pardon pardon. Şimdi şu 16'ını alıyoruz.
Alışmış herhalde Efe.
Şunu 35.
Aynen aç büyük kutuyu. Aa 35.
Carl çıktı.
Carl çıktı. İyi, süper ender güzel.
2. 2 2 2.
Güzel güzel.
Hadi.
Beleş kutu açtım.
30 dedi.
Aga be. O zaman sen büyük kutuyu aç, ben mega kutuyu açayım bu sefer.
85.
Bir mega kutuyu ben, bir mega kutuyu sen ya.
Ya bir şey olmaz. Hadi.
Ya mega kutuyu ben açayım.
Ya bir şey olmaz oğlum. Oğlum niye açıyorsun?
Ya ben sıra bendeydi mega kutu.
O zaman ben iki tane açacağım.
Tamam büyük kutuyu. Hayır Efe abartma, büyük kutuyu aç işte.
Ben de açacağım, ben de.
Hadi.
Sıra sıra olsun dedik ya, ben önceden videodan önce söyledik ya bir mega kutuyu ben.
Ben de açacağım.
Tamam şimdi sen büyük kutuyu.
Ben de.
Tamam.
Arkadaşlar bitti kutularımız.
Tamam elmas da derin alsın o zaman hadi.
Hadi elması da sen al.
Elması. Ve 20 elmas geliyor arkadaşlar. Yazlıkçı Jessie alacağız.
Şimdi 40.
2 tane <laughs> karakter çıktı.
Çok kötüydü bu video arkadaşlar. 2 çıktı. Şimdi buradan geliyoruz.
Ben de 5 çıkmıştı. Efe'nin kanalına abone olun. Benim kanalıma da.
PSG şele ya da şey alabilirim. Sence ne alalım bana?
Bence yazlık cüzesi daha güzel. Onun atış efekti daha değişik hem arkadaşlar.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Geri geldik arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldik biz.
Yazlık cüzesi mi? PSG Shelly mi?
Aldık.
Yazlık cüzesimiz geliyor. Benim de hesabımı göstereyim arkadaşlar. Takım olduğumuzu gösterelim. Love you takımıyız biz.
Benim adım Efe Lavi. Onun adı da of.
Benim hesabı göstersene.
Şunları alalım arkadaşlar.
Bora'nın hesabını gösteriyorum. Burada kulübümüze katılmayı unutmayın.
Ben geri gireceğim arkadaşlar kulübe.
Bora'nın ilk hesabı yani gerçek hesabı da katılacak değil mi Bora?
Evet, kendi hesabımı katacağım 18.000 kupa. Efe'nin de ana hesabı da işte Power 13.676.
Şu Bora love you, bu da ben Efe love you.
Bak hesabımda çıkan karakterlerden belli oluyordur arkadaşlar, bakın. Bak şunlara son 5 karakter çıktı. Ne çıktı? Rico çıktı, El Primo çıktı. Bro aldım. Penny filan.
Ben böyle şey çıkacak zannettim. Böyle 5 karakter falan çıkar yine dedim. 2 çıktı. Neyse. O kadar emeklerimiz boşa gitti. Ne düşünüyorsun?
Maalesef.
Neyse, video böyleydi. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı.
Bir Ender, bir Süper Ender çıktı.
Aynen. Beğenmeyi, paylaş. Bir dakika, oranlarımıza bakalım bir ya. Aslında o 40 taşa şunu alsaydık.
Ama kostüm daha güzel tabii ki de.
Ha, neyse. Şimdi ben bir oranlarıma bakmak istiyorum. Çık şuradan bir. Oranlarımıza bakalım arkadaşlar. Bir çıkma oranlarımıza. Lan.
Sen kimi destekliyorsun? Abi.
Joker. Hile. Yani. Şuna bakalım bir.
Aa, çok.
Süper'ende destansı da çıkabilirmiş ama neyse. Neyse, video böyleydi. Beğenmeyi, paylaşmayı, atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.